Yeni kütüphaneci.
Kütüphaneye tam bir sessizlik hakimdi. Hikaye saati başlamak üzereydi. Esra sabırsızlıkla kıpırdandı. Hikaye saati neden başlamıyor? Dedi Bora. Bayan Çok Okur henüz gelmedi, dedi Engin. Esra uyuya mı kaldı acaba diye merakla sordu. Bayan Çok Okur hiç geç kalmazdı, dedi Cansu. Esra, bu işte bir bit yeniği var dedi. Hadi onu arayalım. Bakın ayak izleri, bu bir ipucu diye bağırdı Esra. Engin, bunlar bir büyüğün ayak izleri değil diye cevap verdi. Bir çocuğun ayak izleri de değil diye fısıldadı Tuna. Bunlar ayak izi değil dedi Esra. Çocuklar hep birlikte izleri takip ederek kütüphane rafları arasında Bayan Çok Okur'u aradılar. Okyanusların altından gökyüzüne, uzayın derinliklerine kadar her yere baktılar. Ama tek bulabildikleri daha fazla ipucu oldu. Bu masanın üstü yapış yapış dedi Engin. Esra, bakın kitaplar paramparça olmuş dedi ve birden gözleri kocaman açıldı. Yeni bir kütüphaneci gelmiş. Sen de kimsin dedi Esra. Bayan Çok Okur nerede? Yeni kütüphaneci omuzlarını silkti. Bize kitap okuyacak mısın peki diye sordu Esra. Yeni kütüphaneci başını salladı. Harika diye bağırdı Esra. Bugün okuma saati bir türlü başlayamadı. O zaman bize ejderhalı bir kitap okur musun? Ama yeni kütüphaneci bu fikri çok sıkıcı bulmuş gibiydi. Daha farklı bir şey okusak dedi Tuğçe. Heyecanlı bir şeyler dedi Seçkin. Okumamıza izin verilmeyen kitaplardan birini dedi Derin. Bize bir korku hikayesi okur musun dedi Esra. Yeni kütüphanecinin kulakları dikildi ve bu fikir onun da hoşuna gitmişti ve hemen raftan bir korku kitabı aldı. Ayılar kitabın ismi. Yeni kütüphaneci kitabı açtı ve kükredi. Ay diye bağırdı çocuklar. Homurdandı, tepindi ve sonra kükredi. Çocuklar korkuyla titrediler ve bir daha oku diye bağırıştılar. Şşt, biri geliyor dedi Esra. Merhaba çocuklar, geç kaldığım için özür dilerim dedi her zamanki kütüphanecileri Bayan Çok Okur. Eski Çağ tarihi bölümünde yanardağ patladı ve lavlar her yere saçıldı. Etrafı ancak temizleyebildik. Evet, bugünkü hikayemiz Altın Saçlı Kız ve Üç Ayıcık. Yaşasın diye bağırdı Esra. Ayılı hikayelere bayılıyoruz.
Bir zamanlar ormanda üç ayıcık yaşardı. Baba ayı, anne ayı ve küçük yavru Aa, küçük yavru ayı nerede? Diye bağırıştı çocuklar. Yavru ayı, nereye saklandın? Haydi çık ortaya, dedi Bayan Çokokur. Yeni kütüphaneci utana sıkıla ortaya çıktı. Yavru ayıcık, sen de mi kitap okuma saatine geç kaldın, dedi Bayan Çokokur. Hoşça kal yavru ayı, dedi çocuklar hikayeye geri dönen yeni kütüphaneciye. Evet, haydi baştan başlayalım, dedi Bayan Çokokur. Bir zamanlar ormanda üç ayıcık yaşardı. Ama altın saçlı kız nereye gitti? Göz kırpıyor burada bak aralarında.